Tamam mı Mustafa?
Tamam abi, gidelim.
Dursana lan Mustafa, gelen var. Beni unuttun lan eşşoğlu eşek.
Hay Allah, ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Hadi Sakar koş, çabuk ol.
Tutun lan bavulu.
Tuttuk, ver, ver bavulu.
Dikkatli olsana oğlum.
Ya koş, atla içeri. Hadi.
Nasıl atlayayım oğlum?
Ya at ayağını, at şu ayağını içeri.
Hangi ayağımı atayım?
Ya ayak, düşmezsin, atla dedik sana be, ver şu elini.
Düşeceğim ama. Çeksene oğlum.
İşte, dur, dur.
Niye indin lan Mustafa? İşimi bırakıyorsun?
Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni.
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun?